Hepinize selam arkadaşlar. Ben Asaf. Bugün e, Blox Fruit oynuyoruz. Part üç. Evet. Bugün yine Fruit açacağım. Artık Fruit açma videolarıyla karşınızda olacağım ve bugün Allah izin verirse Demir'le de bir video gelebilir. Siz tabi onun sesini duymayabilirsiniz. Onu bilemem ama yani her türlü o yanımda olacak yani bugün. Akşam. Bir de büyük ihtimal yine bir videomuz gelecek. Yakında arkadaşlar elli abone olduk. Çok çok teşekkürler. Ee, canlı yayın açmaya da başlarım inşallah. Ee, Allah sizden razı olsun. elli abone olduk sizin sayenizde. Çok çok teşekkürler. Bir dakika. Ah, tamam. Yani ne diyeyim, teşekkür edebilirim şu an size bir tek. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bugün e, fruit açtıktan sonra şey biraz daha kasılma gelecek, kasılırız yine. Angry Dog tam. Ve arkadaşlar şu an blog aramızda yani bizim sınıf, benim abonelerimin yarısı sınıfımdan. Ee, şimdi bizim sınıfta da çok az kişi Blox Fruit oynuyor. Eğer benim şu an tanımadığım takipçilerim Blox Fruit oynuyorlarsa lütfen söylesinler. Eğer böyle düşük level'daysalar onlara yardım da ederim. Yani isteyenlere. Sonra e, Blox Fruit'te alakalı çekiliş yaparım. Fruit açarım size. Tabii gelen olursa. Yani ben zaten şimdi dediğim gibi ben bugün bu zamandan sonra artık biliyorsunuz elli abone olduk. elli aboneden sonra artık şey yapmaya başlayacağım. Ee, artık full arkadaşlarımla çekmeye başlayacağım. Ee, şu an arkadaşlar e, yakı, bu yaz tatilinde Eymen'le bir videomuz gelebilir. Demir'le yaz tatilinde bir videomuz gelebilir. Sonra yani benim farklı yerlerde olan arkadaşlarımla video gelebilir. Zaten ilk videomu izleyenler Eymen'i gayet de net tanır. Se- e, videoda çok sesi duyulmuyor ama yani şeyden dolayı şöyle zaten öyle çok abartmadık ses şeyinden. Çünkü misafir vardı onlardan, onlar dışında. Yoksa yani biraz daha yüksek sesle konuşup sesimizi daha şey yapabilirdik ama şimdi evet arkadaşlar yüz altmış bir bin paramız var. Ben bir gideyim abi o zaman ikinci denize. Middletown neresiydi? Dur bir dakika. Ha tamam, orta kasaba. Şimdi gidelim. Hemen fruitimizi de açalım. Ondan sonra halledelim bir şeyler. Bu arada arkadaşlar Blox Fruit oynuyorsanız eğer en çok istediğiniz ve is, e, En sevdiğiniz ve en çok istediğiniz meyveyi lütfen yorumlara yazın. Bayağı da e, çok yorum atmıyorsunuz. Üzüyorsunuz beni. Videolara like de gelmiyor. Ya like tamam, e, onu tabii ki de istiyorum ama yorum da atın abi. Yani sadece abone olmakla kalmayın. Eğer bir insan abone olursa her şey yapar. Abone olur, yorum yapar, beğenir. Yani o yüzden öyle işte. Bu arada arkadaşlar bugün okuldayken yordular ha, a, şeyini. Yoruldum. O yüzden sesim biraz şey geliyor olabilir yani. Yorul, yordular beni bugün. Yordular. Zaten bedendi. Maç yapacaktık. Sonra ben çıktım maçtan. Yani bayağı şey oldu. Ben de dedim ki almıyorsanız almayın dedim. İşte böyle. Şimdi hemen zaten hızlı gidiyorum biliyorsunuz. Önce şunları da takalım. Bu arada şey diyecek olabilirsiniz. Şimdi niye Saber yerine Trident kullanıyorsun? Yani ne elinde Trident var? Yani ne bileyim daha hoş geliyor. Bu arada bunun ileri atması çok güzel bir şey. <coughs> Neyse hemen şuradan Stampede bilmem neler bilmem neler. Şöyle şu yoldan direkt gidelim abi. Eğer ki şimdi dün biliyorsunuz part ikide buradan geçmeye çalıştım. Yolu tam olarak bulamadım da şu an bulduk tamam. Yani iyi meyve çıkmıyor zaten ya. Çıkmıyor abi. İna, bildiğin benim inadıma iyi meyve vermiyorlar. Sand. Of ne kadar iyi. Kesinlikle ve kesinlikle benim story'imde de sand. Aa yokmuş lan. Doğru, ben onu takas etmiştim. Neyse tamam, en azından bir şey geldi. Ama çok da işime yarıyor mu yani? Yaramıyor. Tamam. Trade. Beyler trade gelen. Bir dakika bir bakayım, bug falan var mı? Yokmuş, tamam. Faiza cinat. Bariyer. Kardeşim bariyere light. Boo. And boo. And boo. Kardeş şu an sana bak. Aslında Phoenix vermek isterdim de. Yok. Just go mahın. Tamam kardeş bu da. Budan var mı abi? Bu da. Bu da. Kardeş bu da. Bu da Pain. Phoenix. Spider. Light.
Ya yürü git be. Okey. Bu da bu da tamamdır. Spider Phoenix. Phoenix Phoenix bir dakika. Portal portal aga portal. I am at. I am at. I am at. I am at portal. Portal. I am at at. I am at. I am at. And P V P. P V P. Kardeş. Bu and bu and bu. Please, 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 please. Ya şansım. Şansım. Benim şansım. Benim güzel şansım. Kardeşler. Trade yapan var mı? Trade. No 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 wait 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 wait. Kardeş. Portal. Oh, please. Luffy Gear beş. Bak bende Phoenix var. Sana verebileceğim. Bak art sand art ice. Hocam artı lan. Abi. Ad mag ha. O zaman şöyle yapalım. Light. Tamam. Dur bakayım. Spider. Şu light'ı çıkarsam oluyor mu? Oluyor. Okey. Ya şaka yapıyorsun. Veriyor mu?
Abi sen şaka yapıyorsun. Bu da aldım. Tamam, bunu mis gibi demire verebilirim. Trade, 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 trade. Ama demire vermeyebilirim, fark etmez. Şimdi. Trade Buddha and Ghost. Trade and Ghost and Pain. B B A Copper Rex A Copper Crimson A Copper Plex A That's F A Do B A Do B A And this one is one is champions. I don't want to stop again. I'm funny how you city was in yeah. You know what again. I told you let it go when I what do it for. Tamam. Şimdi arkadaşlar iki dakika sonra videoyu kapatacağım. O yüzden hemen adam akıllı bir server bulalım ve orada trade'imize başlayalım derken bir dakika adam geldi. Trade abi, trade. Abi trade yapan var mı? Trade. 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 Bro. Trade. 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 No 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 wait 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 wait. Tamamdır. O zaman hadi farklı server'a gidelim. Bro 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 bro. No. Trade me. Bro. Trade. Aga be. Gelmedi kimse. O zaman şöyle biz bir adam gibi server buldum. Adamı ama iyi yaptık bence ya. Biliyorum Phoenix'te Spider biraz değer olarak sıkıntı ama oğlum Ghost ve Buda aldık. Lan Buda Buda. Buda diyorum size. Bu da yani öyle şey, bir de meyve de değil. Tamam yani şu an bu da öyle çok iyi meyve olmasaydı kazıklandığımızı anlardım ama iyi meyve yani. Arkadaşlar ben şöyle bir server bulayım. Hemen. Doğu. Doğu'da hepsine, neredeyse hepsine girebildiğimiz için tabii neredeyse. Gireceksin inşallah. Aha. Girdi tam. Ya abi tam bir adam gelmişti ya. Abi abi. Settings ya.
Tamam, girdik. Abi Arap şeyi ise var ya, o kadar şey olurum ki. Orada doğu şeylerine bazen Kardeş Kitsune. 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 Pay, lan adamda pain var. Trade. Abi. Great. Trade. Okay. Perm. Abi ne perm istiyorsun? Ona bağlı. Kısmaya bu. Ee, Sigua. Kardeş. Lan girsene ha. Kardeş. No ama ya. The Buddha and pain and ghost and light you have. Aga be. Lucky lan. Lucky girl. Um, ya abi geç şu tarafa. Uvu. Uvu. Evet arkadaşlar, uvu var burada. Uvu. Neyse. O zaman ben trade yapmaya devam ederken şöyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.